Merhaba arkadaşlar. Bugün Avusturya'nın Tirol kentinde düzenlenecek olan Fieberbrunn şehrinde ultra maraton yarışımız var. Kat100 Ultra Trail yarışı. Aslında dün başladı. Bugün Speed Trail koşulacak. Speed Trail parkuru 25 kilometre. Saat 4'te yola çıktık. Sabah saat 7'de kit dağıtım servisi açılacak. Kit dağıtım servisinden sonra artık hazırlıklar başlayıp sabah saat 9'da da startımızı alacağız. Bugün bir de misafirimiz var. Arkada Remus Efendi ile beraber, bir de sevgili eşimle beraber, Begüm'le beraber yollardayız. Güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. Uzun zamandır patika koşularında koşmamıştım. Şimdi tabii ki antrenmanlarımı patikada yapıyorum ama yarış atmosferi biraz daha farklı olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden heyecanlıyım. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Yağmur başladı. Bugün öğlene kadar yağmur yağacak. Evet, Almanya'ya girdik şu an. Kısa süre sonra Avusturya'ya tekrardan gireceğiz. Burası aslında böyle bir boğaz gibi bir yer. Ben numaramı aldım. Ancak biraz kalabalık içerisi. O sırada da Remus'la beraber içeri giremeyeceğimiz için numara almaya buradan gidiyoruz. Size göstereyim. Şurası expo alanı. Burada check kontrol var. Burada quick registration var. Görmüş olduğunuz salon.
Start buradan alınacak. Buradan sisli dumanlı dağlara doğru yola çıkacağız. Şimdi Begüm'ün yanına gitme vakti. Kuru bir yere geldik. Şimdi çok fazla yağmur yağıyor dışarıda. Bugün bayağı yağışlı olacak. Koşu da öyle. O yüzden ben de dişli bir ayakkabı giydim. Salomon'un Speed Cross'larını giydim. Böyle şunlar şu şekilde. Expo. Evet. Yavaştan start yerine doğru gidiyoruz.
This trail running weekend.
Başlıyoruz.
Atmosfer efsane. Hemen tırmanışla başladık. Evet. Tırmanmaya başladık. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Herkes batonlarını çıkardı. Yarış başlar başlamaz tırmanmaya başladık. Yağmur şiddetini arttırdı. Ama manzara mükemmel. Bilmiyorum bu yağmurda net görünüyor mu? Biraz seyrekleşmeye başladık. 2 kilometre yine bitti. Burası aslında bir kayak merkezi. Teleferikleri kapatmışlar. Normalde kışın kış sporları yapılıyor ama yazın da böyle ultra yarışlar düzenleniyor. Valla bayağı nabızım yüksek. Çok tırmandık. Yaklaşık 5 kilometre tırmanıyorum. Batonları kullanmaktan kamerayı elime alamadım. Tırmanmaya devam ediyoruz. Evet. Tırmanmaya devam. 7 kilometre oldu. Ve hala çıkıyoruz şu aşağıdan. Bulutların altından geldik. Batonları kullanmaktan elime alamıyorum. Batonları, kamerayı. Bayağı zorlu. Oh. Oh. Oh, çok güzel. Daha var tırmanış. Şuraya doğru tırmanacağız.
Bayağı zorlu olacak. Şu tepedeki eve doğru tırmanacağız sanırım. Ah. Takviye noktasına geldik. Muhteşem. Buradan devam edeceğiz sanırım. <laughs> Oldukça zorlu görünüyor. Çok susadım. Su var, kraker, kek, Haribo. Biraz karpuz yiyeceğim. Of. Terapi gibi geldi yemin ediyorum ya. Ayrılıyoruz checkpoint'ten. Yolumuza devam ediyoruz. Biraz daha tırmanacağız. Çok soğudu hava. Durmak istemiyorum. Her durduğumda biraz daha üşüyorum. Tırmanmaya devam. Hadi bakalım. Şurada koyunlar var. Sağ taraftan sis geliyor. Aşağısı geldiğimiz yer. Checkpoint noktası. İnişe geçiyoruz ama iniş daha zor olacak. Çıkana kadar canım çıktı. İnene kadar bakalım neler çıkacak. Evet, 17. kilometredeyiz. Yavaş yavaş gidiyoruz finish'e doğru. Ah, öyle yerlerden geçtik ki var ya. Yani insan bırak keçi çıkmaz oralara. O kadar sıkıntıydı. Alo.
Hallo. Danke. Hallo, danke.
And the next finisher, the next lady, Marathon Trail comes from the Netherlands, Tessa Kaspers. 10 hours, 26 minutes and 14 seconds.
Danke. Danke. Danke.
Die nächsten Finisher hier bei uns. Schauen wir auf die Startnummer. Wir kennen den Robert Hölting Marathon Trail Finisher. And on the finish line, representing Turkey, Eren Erdogan. And on the finish line, representing Turkey, Eren Erdogan.
Danke. <laughs> Evet, bir yarışın daha sonuna geldik. Yarış atmosferi güzel ama çok zordu. Yani kolay değildi. Ama başarılı, yani en azından bitirdiğim için çok mutluyum.